Ya kızım niye bağırıyorsun? Yok burada oyuncak. Hadi çıkıyoruz artık. Hadi çıkıyoruz.
Anne.
İnecek misin anneciğim?
Ben gideceğim.
O zaman ablam binsin, tamam mı? Hadi gel. Aa, Zeynep sürüyor ablasını. Ablasını Zeynep sürüyor. Ay Zeynep nasıl sürüyorsun anneciğim? Yavaş yavaş sür, tamam mı? Zeynep nereye geldik biz anneciğim? Zeynep ne almaya geldik anneciğim? Mama ne istiyorsun sen? Oyuncak istemiyor muydun Zeynep? Mama mı istiyorsun? Zeynep vazgeçti. Zeynep arabaya bindi, geziyor. Ablası nerede ya Zeynep? Ablan nerede anneciğim? Aa Elif neredesin anneciğim? Hadi sür kardeşini. Elif ve Zeynep markette ne arıyorlar? Elif ne arıyorsun annem? Oyuncak mı arıyorsun? Yavaş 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 yavaş. Elif ve Zeynep yavaş. Anneciğim yavaş, kardeşini düşürebilirsin, bir yere çarparsın. Anneciğim yavaş sür, yavaş sür. Evet, ne alacağız? Kızlar süt alacak bir tane. Alışverişe geldiler Elif ve Zeynep.
Bundan alalım.
Alıyoruz. Bir Zeynep'e bir Elif'e süt aldık. Değil mi kızlar?
Evet.
Hadi gidiyoruz. Al. Al market arabasını. Yavaş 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 yavaş.
Açın.
Ay Elif Nur bekleyin. Elif Nur bekleyin. Aa kızlar beni bırakıp gidiyorsunuz ya. Kızlar kaybolacağız. Elif Nur bekleyin. Çarpacaksın. Yavaş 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 yavaş. Zeynep yavaş. Yavaş yavaş, tuttum seni. <laughs> Tuttum seni. Evet, ne istiyorsunuz kızlar? Süt aldık. Elif Nur, Zeynep burada oyuncak yokmuş anneciğim. Sütümüzü aldık. Hadi gidiyoruz o zaman. Tamam mı? Hadi kızlar.
Oyuncaklarım.
Kasaya doğru ilerleyin. İlerliyoruz.
Anne.
Ağlama annem, niye ağlıyorsun? Ben yardım ediyorum size. Elif Nur yavaş. Yavaş yavaş çarpacağız, çarpacağız yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Zeynep ne istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun? Oyuncak yok anneciğim burada. Kızlar oyuncak yok burada, tamam mı? Hadi eve gidiyoruz. Eyvah kızım niye bağırıyorsun? Market burası ya, bağırma. Ay hadi ama ne yapayım anneciğim, oyuncak yok burada. Hadi eve gidiyoruz. Hop döndük döndük döndük. Döndük. Şuradan ilerliyoruz.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Geliyor Zeynep benim, yavaş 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 yavaş. Bana çarpacaksınız, bana çarpacaksınız. Beni ezeceksiniz kızlar. Kızlar beni ezecekti az kalsın. Ya kızım niye bağırıyorsun? Yok burada oyuncak. Hadi çıkıyoruz artık. Hadi çıkıyoruz. İnecek misin anneciğim?
Ben bileceğim.
O zaman ablam binsin, tamam mı? Hadi gel. Aa, Zeynep sürüyor ablasını. Ablasını Zeynep sürüyor. Ay Zeynep nasıl sürüyorsun anneciğim? Yavaş yavaş sür, tamam mı? Elif Nur, Zeynep ne yapıyorsunuz anneciğim? Niye yumrukluyorsunuz onu? Elif Nur ne istiyorsun?
Bundan.
Zeynep gene ne istiyorsunuz ya? Top olmaz, şuradan şekerler falan alın. Elif Nur bak rengarenk şekerler var şurada.
Bundan istiyorum. Bundan.
Zeynep o, sen bundan al annem, rengarenklerden.
Hayır.
Ondan mı istiyorsunuz?
Hayır, ben bundan istiyorum.
Tamam al anneciğim, al. Al o zaman parayı al.
Zeynep gel bundan.
Al, iki tane koyuyorsun. Ablaya ver. Ablaya ver. Elif Nur, Zeynep ona değil. Ablaya ver, öbür tarafa koyacak. Tamam Zeynep koysun, al Elif Nur. Zeynep sen bekle tamam mı anneciğim? Önce abla çıkarsın. Çevir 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 çevir. Aa top geldi. Mavi top. Sıra Zeynep'inkinde. Zeynep ona değil. Top istemiyor musun sen? Tamam evet, bir tane ona koyuyorsun Zeynep. Evet ablası yardımcı ol. Zeynep al bunu da al anneciğim. Zeynep bunu, bunu da al kızım.
Tamam da şöyle gidiyor diye daha bu. Ben de onu demek istiyorum. Bu şu tarafa doğru gidiyor buranın
Koydun mu? İki tane koyuyorsun.
Gel Ayşe.
Ee, Elif Nur iki tane koyuyorsun para. Tamam Zeynep de. Zeynep ver anneciğim ablana. Ablana ver anneciğim. Çevir çevir bakalım hangi renk top gelecek. Aa! Zeynep göster bana. Beyaz mı geldi sana? Bakayım içinde oyuncaklar mı var anneciğim? Wow, çok güzelmiş. Elif Nur bakabilir miyim? Arkadaşlar bunlar çıktı top içinden. Çok güzel oyuncak var içinde. Zeynep seninkinde ne var anneciğim? Bakayım, bakayım bana verir misin? Aa Zeynep vermiyor arkadaşlar. Tamam mı? Elif Nur sen niye mutlu olmadın anneciğim? Beğenmedin mi oyuncağını? Aa, ne yapalım anneciğim? Şey, senin şansından o çıktı ama.
Var, benimkinde bir tane var.
Neyse olsun bakalım. Tamam mı? Sonra gelince bir daha alırız, tamam mı? Hadi arkadaşlara görüşürüz diyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Elif mutlu olmadı ama.